Tam yeri gelmiş. Nedir bu hilyei şerif? Aslında hilye görüntü, şerif şerefli. Resulullah'ın şerefli görüntüsü, güzel görüntüsü. Birçok hilye vardır Resulullah'tan bahseden, Resulullah'ın fiziki yapısından bahseden. Ama bunlar içinde en meşhur olanı, Ümmü Mabet'inki kadar ondan daha meşhur olanı Hazreti Ali'nin hilyesidir. İmam Ali Resulullah'ı anlatıyor. Biraz daha yavaş giderse şayet söz, sözcükler. Hazreti Ali'ye soruyorlar, Resulullah'ı anlat. Bu hilyenin ne anlama geldiğini söyleyeceğim. Bunun bereketi çok. Hilyei şerif, bunu, bu hilyeyi, şerefli hilyeyi, görüntüyü El hilyetü şerife de denebilir. Yani Resulullah'ın güzel görüntüsünü evinde taşıyan o eve kaza bela gelmez inşallah. Onun için vardır hilyeler. Böyle kağıt halindedir. Arapçadır. Türkçesi de var. Evinize tutun, taşıyın. Yarın hepiniz internetten filan da çıktısını alabilirsiniz. Evinizin bir tarafında bu Resulullah'ın hilyesi asılı olsun. En meşhur olanı Hazreti Ali'nin Resulullah'ı anlatmasıdır. Öyle anlatıyor. Resulullah'ın boyu ne çok kısa ne çok uzundu. Orta boyluydu. Mesela Hazreti Ömer çok uzun boyluymuş. Hazreti Ali ortadan biraz kısaymış. Hazreti Peygamber ortadan biraz uzun. Mutedil. Ne çok uzun ne çok kısa. Resulullah'ın boyu. Fakat bir şey var. Boyu böyle. Boyu böyle. Ama kim onun yanında olursa kendini ondan daha kısa hissedermiş. Bu manevi bir şey. Hazreti Ömer öyle diyor. Ben herkese tepeden baktım diyor boyu itibariyle. Ama Resulullah'ın önünde hep kendini kısa hissetti. İki, saçları. Saçları ne kıvırcıktı ne de düzdü. Hafif dalgalıydı saçları. Kıvırcıkla dalga düz arası. Kısa değil bizim gibi saçları. Efendimiz uzun saçlıydı. Kulak memesine kadar inerdi saçları. Ama umre ve haçta ise saçını kazırdı. Onun için ne kıvırcık kısa, Hazreti Ali'nin ifadesi, ne de düz uzun saçlıydı. Orta halliydi saçı.
Teni, Resulullah'ın teni siyah değildi. Beyaz tenli, gözleri iri ve siyah, kirpikleri uzundu. Duru beyaz. Ama buna bir şey daha ekleyeyim. Yanakları pembemsiydi. Utandığında kıpkırmızı olurdu. Yanlış bir şey yapıldığında yüzün rengi giderdi. Anında tepki gösterirdi. Esmer değildi, çok kötü beyaz da değildi. Hani sarıya giden bir beyaz var ya, öyle değildi. Ama duru beyaz, yani kumral, beyaza yakın kumraldı. Gözleri iriydi. Ve gözleri daim sürmeliydi. Sürme de yapardı da ama aynı zamanda daim sürmeliydi mübarek gözleri. Kirpikleri uzundu. Vücudu, sırtı, göğsü iri kemikli ve geniş omuzluydu Efendimizin. Omuzu dar değildi. Yürüdüğünde, oturduğunda doldururdu oturduğu yeri. İri kemikli ve geniş omuzluydu. Göğsü ortadan karnına kadar kıl yoktu ama göğsünün şurasını aşağıya doğru hafif bir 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 çizgi halinde, yani vücudu ne tam tüysüz ne de çok tüylü değildi. Orta halliydi. Düzenli, dengeliydi. Vücudu nereden biliniyordu? Umre'den tan biliniyor. Hacca gittiğinde ihram giyiyor ya, onun için insanlar onu gördüler. Vücudunu gördüler. Sırtında iki kürek kemiği arasında peygamberlik mührü vardı. Vefat ettiğinde o mühür kayboldu. Hazreti Ayşe öyle diyor. Vefat ettiğinde onu yıkadıklarında, kefenlediklerinde sırtın, iki, sırtında bir ben gibi olan o mühürün kaybolduğunu gördük diyordu. İki avucu ve tabanları dolgundu. Ayaklarının altı yani düz taban değildi. Normaldi yani. Normal, hani hepimizin ayaklarının altında bir böyle boşluk olur ya, onun ayağının altında da öyle boşluk vardı. Yürürken parmaklarının ucunu yere değdirir, sonra ayağını bastırırdı. Ama parmak ucuyla yürürdü. Mutlak manada tak bu şekilde yürümezdi. Yürüyüşünde bir nezaket, zarafet vardı. Ayağını yere bastırır, öyle yürürdü. Yürüdüğü zaman sanki yokuş aşağı iner gibi rahatlıkla giderdi. Yani yokuş çıkarken bile sonra sanki yokuş aşağı iner gibi bir hali vardı.
Biri onu çağırdığında, sağına soluna baktığında biri ona Muhammed, Muhammed, Allah'ın peygamberi, Allah'ın peygamberi dediğinde bütün vücuduyla dönerdi. Sadece göğsüyle değil, başıyla değil sadece. Sadece başını çevirmezdi. Bütün vücuduyla dönerdi. Hazreti Resulullah aleyhissalatu vesselam. Bir çocuk onu durdurduğunda çocuğa karşı dururdu, seyrederdi. Yeniden beraberiz ve Resulullah'ın hilyesini, Efendimizin görüntüsünü konuşuyoruz. Bir daha söylüyorum, Hazreti Ali'nin tanımlamasıyla hilyeyi konuşuyoruz. Biraz sonra hilyenin resmini göstereceğiz sizlere. Evlerinizde bulunmasının faydalı olduğuna kesinlikle iman ediyorum ve inanıyorum. Hazreti Ali en zarif ve evet hilye bu işte. Hazreti Peygamber Bismillah diye başlıyor başı. Bismillahirrahmanirrahim. Altında وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Seni ancak alemlere rahmet olasın diye gönderdik diyor. Efendim hilye dediğimiz bölüm işte şu gösterdiğim bölüme ait olan şu kısımdır. Orada efendim, efendim orada Hazreti Peygamber'in aleyhissalatü vesselam'ın özellikleri ifade ediliyordu. En altında da levlâke levlâke lema halaktul eflâk. Her ne kadar bu hadis senet itibariyle eleştirilen bir rivayet olsa da sen olmasaydın ey Habibim, sen olmasaydın felekleri yaratmazdım. Tenzih-u Şeria İbn-i Arrak'ın efendim gibi kitaplarda, Aclun'un Keşfül Hafa gibi eserlerinde, hadisle ilgili bazı kitaplarda bu sözün kutsi bir hadis olmadığı ifade edilse de tasavvuf büyükleri bu sözü kullanmışlardır. Bu söz anlamı itibariyle Hazreti Peygamber'e değecek bir sözdür. وَمَا أَرْسَلْنَاكَ اِلَّا رَحْمَةً لِلْعَالَمِينَ. Onun benzeri bir şey işte. Seni alemlere rahmet olarak gönderdim. Bu da sen olmasaydın alemleri yaratmazdım diye ifade ediliyor. Peki bu hilye, biraz sonra devam edeceğiz. Hazreti Peygamber'in görüntüsünün bu, yani şu yazının evde bulunmasının, bu kartın evde bulunmasının, bir duvarda bulunmasının faydası ne? İçinin okunmasının ve Peygamberimizin yaratılışının konuşulmasının, ahlakının konuşulmasının faydaları nelerdir? Onları da maddeler halinde tek tek efendim Ee, onu da tek tek böyle ifade ediyor. Her kim bunları, yani Resulullah'ın e, özelliklerini anlatan bu özelliklerine bakar ve Resulullah'a muhabbetle bağlanırsa, evet sevgili Peygamberimize sevgiyle bağlanırsa, Yüce Allah onun dünya ve ahiretini mamur edecektir diye ifade edeyim. Arkadaşlar akmaya devam etsin. Evet. Allah ona rahmet edecektir. Yüce Rabbim ona cehennemi haram kılacaktır inşallah. Ve o kişinin kabir azabından emin olması ümit edilir. Peygamberimizin bereketiyle inşallah kabir azabından emin olur. Bu hilye evinde bulunursa. Küçük bir şey ama faydası çok. Mahşer günü inşallah çıplak olarak haşre girmez. Biliyorsunuz insanlar mezardan kalkarken hepimiz çırılçıplak kalkacağız. Sonra imanlarına göre, amellerine göre giydirilecek. İşte mahşerin o dehşetli halinden emin olar, olur. Sırat köprüsünü yıldırım gibi geçer diye ümit ederiz. Ve Efendimizle beraber cennete girerler. Ve o kişi muradına erer. İnşallah Hilye-i Şerif'in faziletleri sayılırken. Yüce Allah Efendimizin bu hilyesini, yapısını, ahlakını anlatan ve onun böyle hayatını göz önünde bulunduran kişiye düşmanlarına karşı onlara yardım eder, şeytanların şerrinden inşallah koruyacaktır. Bunun böyle olduğu ümit ediliyor, umut ediliyor ve alimlerin kitaplarında bu konuda hakikaten çok uzun böyle değerlendirmeler vardır. İnşallah bunu yanında taşıyan birçok beladan, musibetten korunur. Dilenir, dileriz ki, ümit ederiz ki Yüce Rabbim ona cenneti inşallah nasip eder. Onu cennete konuk eder inşallah. Efendim alimler diyorlar ki Efendimiz'e Resulullah'ın cemali şerifi, yani yaratılışı, fiziği, efendim özellikleri bulunan, bu özellikleri yazılı olan levhaların bulunduğu, yazıların bulunduğu, o yazıların hayat bulduğu, sadece asmakla kalmayacağız. Okuyacağız, hayatımıza değil mi koyacağız, değerlendireceğiz. Peygamberimizin ahlakıyla ahlaklanacağız. İşte ahlakıyla ahlaklanılan bir eve felaket uğramaz, şeytan ve fakirlik girmez. Dilenir, dileriz ki Allah her türlü felaketten, yangından onları efendim muhafaza eder. Üzerinde taşıyan kişi her türlü musibetten inşallah korunmuştur diye ümit ederiz. Ömrünün bereketli olması ümit edilir. Ahiret belalarından Emin olması ümit edilir. Denilir, denilir ki kim her gün bu niyetle Efendimiz'e salatü selam getirerek, hilyeyi okumanın ölçüsü budur. Önce güzel bir böyle temiz olacağız okurken Peygamberimizin yapısını. Fakat her özelliğinden sonra Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Böyle Resulullah'a salatü selam getireceğiz. İşte bu salatü selam Peygamberimizin güzel ahlakını böyle e, hatırladığımızda ve buna kırk gün devam ederse muratlarının olacağı ümit edilir. Bunlar hepsi ümit edilir. Çünkü yaratan Allah, verecek olan Allah, bizim elimizde değil anahtar. Anahtar Allah'ın elinde. Allah dilerse nasip eder, nasip eder. Ölümden sonra dilenir ki, arzu edilir ki, dilenilir ki, Allah'tan istenir ki yani kabir azabı görmesin ve melekler ona dua etsinler. Hazreti Peygamber'in hilyesi bu kadar önemli. Tabii biz sıradan bir insandan bahsetmiyoruz. Sıradan bir alimden bahsetmiyoruz. Allah'ın peygamberinden bahsediyoruz. Miraca çıkan bir insandan bahsediyoruz. Etiyle kemiğiyle en yüksek mertebelere ulaştırılmış olan bir insandan bahsediyoruz. Allah'ın vücudunu çürütmeyeceğini ifade, melek kendisinin peygamberlerin cesedinin çürüt, çürütülmeyeceğini ifade ettiği bir peygamberinden bahsediyoruz. Mahşer aleminin şeyh suvarından bahsediyoruz. Mahşer aleminde herkesin korktuğu bir anda Allah'ın selamette koyduğu bir insandan bahsediyoruz. Parmaklarından su akan bir insandan bahsediyoruz. Ağaca yürü dediğinde ağacın yürüdüğü bir insandan bahsediyoruz. Ya Rabbi yardım et dediğinde Bedir'de orduların, yani melek ordularının birbiri ardından indiği bir peygamberden bahsediyoruz. Elinde taşların Allah'ı tesbih ettiği bir peygamberden bahsediyoruz. Geleceğe ait şöyle olacak, şöyle olacak, şöyle olacak. Allah'ın bildirdiği kadarınca Yüce Allah'ın kendisine bildirdiği o mucizeleri anlatan ve mucizelerin birbiri ardınca gerçekleştirdiği, gerçekleştiği bir peygamberden bahsediyoruz. Ya Rabbi yağmur yağdır dediği anda gökten yağmurların indiği, böyle elli derecelik bir sıcağın hemen akabinde yağmurların indiği bir peygamberden bahsediyoruz. Sıradan bir insandan bahsetmiyorum. Kızı Hazreti Fatıma'ya dönüp de üzül de kızım, benden sonra bana ilk gelecek olan sensin dediği, altı ay sonra kızının hayatını kaybettiği Hazreti Fatıma'nın babası olan Muhammed Mustafa'dan bahsediyorum. Torunum Hüseyin şehit edilecek dediği, Hüseyin'in şehit edildiği dedesinden bahsediyorum.
Ne demişse çıkmış, neyi işaret etmişse gerçekleşmiş. Sen gökteki ayı böl, sana iman edeceğiz dediklerinde elleriyle, parmaklarıyla göğe işaret edip aya işaret eden, ayı ikiye bölen Muhammed'den bahsediyoruz. Aleyhissalatu vesselam'dan. Sıradan bir adamdan bahsetmiyoruz ki. Onun hilyesi berekettir, görüntüsü şereftir. Bir Müslümanın ondan bahsetmesi kadar normal bir şey olabilir mi? Ona sevdalanması kadar güzel bir şey olabilir mi? Kısacası ve özeti şu anda ekran başında olan sevgili dostlar, hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, İşin özeti bu. El mer'u ma'a men ahabbe. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Bizim sevdamız, aşkımız, mahbubumuz, sevdiğimiz, yolundan gittiğimiz, itaat ettiğimizin adı Muhammed Mustafa'dır. Ahmedi, Mahmudi, Hamidi, Hamidi Muhammed Mustafa'dır. Taha'dır, Yasin'dir. Ne desem bütün isimler ona feda olsun. Bu böyle. Bu bir imanın ifadesidir. Sadece La ilahe illallah Muhammedur Resulullah demek değil bu. Bu bir imanın belirtisidir, ilanıdır, ifadesidir. Allah kişiyi sevdiğiyle haşreder. El mer'u ala dini halili. Kişi sevdiğinin dini üzerinedir. Kimi seversen onunla berabersin. Firavun'u seversen onunla berabersin. Şeytanı seversen onunla berabersin. Haman'ı seversen onunla berabersin. Nemrud'u seversen onunla berabersin. Muhammed'i seversen aleyhissalatü vesselam onunla berabersin. Rabbim bizi onun bereketinden, yolundan hiç ama hiç eksik etmesin. Onun için onun ismini yazın, onun ismini ve hilyesini mutlaka evinizin bir kenarında, bir tarafında dursun ve onu gördükçe ona bol bol salatü selam getirin ki Rabbim onun salatü selamından bizi hiç ama hiç mahrum etmesin.